İnsan gerçeklerin tecrübesiyle basamak basamak yükselerek hakikate ulaşır. Vahyin aydınlığında hakikate yükselmek için cahillerden ve zalimlerden olmamamız, adil şahitler olmamız gerekir. Gerçek rölatiftir. Gerçek yenilenmezse eskir. Hakikat ise eskimeyen yeniyi ifade eder. Akıl beş duyu üzerinde gerçekliğin makamıdır. Kalp ise hakikatin. Hakikat temel olarak Allah'ın yaratış gayesi üzerinden bize ilahi bir rehberlik makamıdır. Batı'da kamil anlamda hak kavramı yok. Hukuk kavramı da yok, ahlak kavramı da. Right, hak hakikat değil. Law da hukuk değil, moral da ahlak değil.
Ahlak, yaratılış, Allah'ın yaratış gayesi ve fıtrata uygun yaşamayla ilgili bir kavram. Din, güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilmiştir. Bunların hepsinin batıdaki karşılığı dünyevi ve beşeridir. Right, insani sağduyuyu ifade eder. Hukuk ilahidir, hakkı koruyan düzeni ifade eder. Biri atifeti ilahiyedir ve vehbidir, diğerleri kesbidir. Özgürlükten mahrum bırakılmak bir hak kaybıdır. Ancak özgürlüğün muhtevası bir hak olabileceği gibi kesbi de olabilir. Hiçbir ahval ve şerait altında hak pazarlık konusu yapılamaz. Law, konulmuş olan kural, dışarıdan belirlenmiş uyulması zorunlu kurallar bütünüdür.
Moral, adetlere, karaktere ilişkin içselleştirilmiş davranış kodu. Adet, gelenek, huy, karakter, yaşam tarzını ifade eder. Moral, etimolojik anlamda adetlere, geleneklere, karaktere ilişkin anlamına gelir. Günümüzdeki doğru yanlış ayrımını yapan ahlaki yargı Batı'da çok sonra gelişti, daha sonra gelişmiştir. Right, düz, doğru olan, uğurlu, sağduyu, sağ tarafı ifade eder. Bu üç kelimenin kökeni insan topluluğunun kural koyma, doğru kabul edilen davranış ve haklılık, adalet kavramlarını nasıl metaforlarla ifade ettiğini gösteriyor. İslam'da hak kavramı Allah'ın rızasına ait olan ölçüyü ifade eder.
Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kişi hayatının merkezine tevhidi koymalıdır. Dünyevi ve beşeri olan hiçbir şeyi mutlaklaştırmamalıdır. Bu inanca sahip bir Müslüman kendini yalnız, yetersiz ve çaresiz hissetmez. Kendi ve toplum açısından tek ölçüde Allah'ın rızasıdır. İlah ve Rab olarak Allah var ve kul olarak ben varım. O zaman ne gam? Hasbünallah. Allah'ın beni rıza-i ilahiyesi için bir işin olması için beni görevlendirmişse, bu o kul için bir ikramdır. Bu anlamda Allah Celle Celaluhu bizim ellerimizle zalimleri cezalandırmak, mazlumlara yardım etmek ister. Kaldı ki Allah Celle Celaluhu'nun iradesi kainatı kuşatır. Dilerse bu ka'a şeytanlara mabedini yaptırır.
İsrailoğulları bunu anlayamadılar. Cihada çağrıldıklarında, "Ey Musa, Rabbin ve sen yetersiniz, niye bize böyle ağır sorumluluk yüklüyorsun?" diye sitem ettiler. Biz de Allah Celle Celaluhu'nun bizden istediğini kendisinin yapmasını istemiyor muyuz dua eder gibi yaparak? Unutmayalım ki birileri geldi ya da gitti diye kaderiniz, rızkınız, eceliniz değişmeyecek. Sonuçta her kişi ve topluluk layık olduğu gibi idare olunacak. Yoldan çıkmış nice topluluklar başlarında bir peygamber olduğu halde helak oldular. Bunları bir başkasından bekliyorsunuz. Onlar kimse onları ilah ve Rab edinmiş olursunuz. Allah Celle Celaluhu bizleri mallarımız, canlarımız ve sevdiklerimizle imtihan edecektir. Bakara 155'te ne deniyordu? Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. Hangi tedbir, stratejik eylem kararı, bilim kurulu bu ayetin hükmünü neshedebilir? Kaldı ki, bize hayır gibi gelen şeylerde şer, şer gibi gelen şeylerde Allah hayır murad edeceğini haber verirken, nasıl olacak bu iş? Tevbe 24'ü üzerinde biraz tefekkür edelim. İnmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin. Ne mezar başında okumak ne de fal bakmak için. Şatafatlı törenlerde, meşhur hafızların kıraatiyle kulakların pası silinsin diye değil elbette.
De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret ve hoşunuza giden meskenler, size Allah'tan, peygamberinden ve Allah yolunda cihattan yani savaştan daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasık topluluğu doğru yola eriştirmez. Zamane Müslümanları bugün Kudüs'te topluca ve özgür şekilde namaz kılmayı hayal eder. Hazreti Musa ve kardeşi Harun, 40 yıllık yolculuğun sonunda Kudüs'ü görmeden vefat ettiler. Hazreti Harun yolda vefat etti. Şüphesiz Kudüs'ün kurtuluşu kutlamak güzel bir şey.
Allah'ın rızasını ve cenneti kazanmak için bugünden üzerimize düşeni yaparsak, şehidi olursak ölümsüz olacağız. Ya da vefat ettiğimiz günden uyanışımıza geçen gün bir gün ya da 1,5 gün gibi olacak. Bir peygamber yaşarken 40 yıl Kudüs'e doğru çölde yürüdü, Kudüs'ü göremedi. Ama vefat ettiği günden uyandırılacağımız güne kalan zaman 1,5 gün. Yani 40 yıl yürümeden de cennete ulaşmak mümkün. O denizi geçenlerin çoğu Turi Sina'dan başlayarak 40. günden itibaren altın buzağı rezaletinden sonra başlarında iki peygamber olmasına rağmen onların çoğu çölde helak oldular. Peygamberi onları kurtaramadı. Onlar Allah'ın, meleklerinin ve peygamberlerinin lanetine uğradılar.
Peygamberlerin kurtarıcı gücü yok. Onlar insanları kurtuluşa, Allah'a, Resulüne, kitaba çağırırlar. Eskiden biz de insanları camiye çağırırdık. Şimdiki acar Müslümanlar cami cemaatini kendi mezhebine, tarikatına, partisine çağırıyor. Artık tarikatlar holdingleşti. Artık hepsinin vakfı, derneği, medyası, mektebi, turizm şirketi, insani yardım kuruluşu var. Kuzucukları zekatlarını baş yere vermesin istiyorlar. Başka derneğe üye olmasın, başka gazete, dergi, radyo, TV izlemesin, başka yayın evlerinin kitaplarını okuyup kafalarını karıştırmasınlar, başka tarikatlara meyletmesinler.
Çocuklarını başka okullara göndermesin, cemaatin adaylarını oy pusulasına yer vermeyen başka partilere oy vermesinler. Başka turizm şirketleriyle hacca, umreye, Kudüs'e gidip başkalarının peşine takılmasınlar, ötekilere karışmasınlar, kurbanlarını başkalarına bağışlamasınlar, her yerde kendi camilerini, Kur'an kurslarını inşa etsinler. Ne muhteşem bir İslam kardeşliği, değil mi? Bu yapıda herkes kendi toplumunu fırkayı naciye olarak görüyor. Bu yapıdan bir Millet-i İbrahim, İslam millet, bir Muhammed ümmeti çıkar mı sizce? Bu yapı Türkiye'de İslam toplumun yarısı ise yarısı da laik, seküler kişi ve topluluklardan oluşuyor. Amentü seviyesinde bile İslami bilgileri yok.
Kendi aralarında bile istişare, şura, ehliyet ve liyakat konusunda titizlik göstermezler. Yahu bırakın din kardeşinizi. Bir kavme olan düşmanlığınız bile sizi onlar hakkında adaletsizliğe sevk etmeyecek. Siyaset de, tarikat de, diğer cemaat yapıları da aslında birbirlerine çok benziyor. Gülencilerin hakim olduğu yerde ötekilere kök söktürüyorlardı. Partizanlar ulul emrin vekaletiyle her dediklerinin olmasını, kararları ve tasarruflarına karşı kimsenin itiraz etmemesini istiyorlardı. Bakan, vali, rektör yetmiyor, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle atanan herkes bugün kendini neredeyse o konumda görüyor maalesef. Bu konu tarikatlerde biat ve tevbe alma verme gibi ritüellere bağlanmış. Oysa biat karşında cennetin alındığı bir sözleşmedir. Birisinin bir başkasına bağlanması değil, herkesin bu sözleşmede sözleşme hükümlerine bağlı kalması gerekir. Verilen söze uyması anlamına gelir. Onlar kendi aralarında görev paylaşımı yaparlar ve herkes de verdiği söze bağlı kalır. Bu sözleşme Nas'a ve Resulullah'ın sahih sünnetine aykırı bir hüküm içeremez. Cemaat liderleri de manevi koruma, gaybi tasarruf, masumiyet, içtihat yetkisi diye fıkhi temeli olmayan tasarruflarda bulunuyorlardı. İslam'da olan, sizden olan ulul emr, sizin mezhebiniz, tarikatınızdan, kabilenizden, partinizden bir kere seçilince çocuklarına tevarüs eden bir statü değildir.
Buradaki sizden olan yetkisini sizden alan ve size hesap veren, yönettiği halkın mal, can, namus, akıl, inanç ve nesil emniyetini koruyan, istişare ve şuradan, ehliyet ve liyakattan ayrılmayan bir durumu ifade eder. Gelin biz nefsimizi tezkiye etmekten vazgeçelim, tevbe istiğfar edelim ve yeniden iman edelim. Ramazana yaklaşırken kendi hayatımızı ayet, hadis ve siret ışığında gözden geçirelim. Bakın, başımıza gelen felaketler kendi cahilliğimiz ve masiyetimiz sebebiyledir. Şeytanın ve onun dostlarının varlığı bizim günahlarımızın bahanesi ve gerekçesi olamaz. Ayet ne diyordu? De ki, hak geldi, batıl zail oldu. Zaten batıl yok olmaya mahkumdur. Peki biz ne diyoruz?
Batıl geldi. Kapitalizm, komünizm, faşizm, siyonizm geldi, o sebeple bir bu hallere düştük. Hayır, karanlık aydınlığın yokluğudur. Işık gelince karanlık yok olur. Zaten karanlık yok olmaya mahkumdur. Eğer o kafirler, zalimler böyle davranmasalar neden, nasıl cehenneme gidecekler? Biz ise onlarla haksızlık, zulüm ve sömürüye karşı direnerek cennete gideceğiz. Bu anlamda ey düşmanım, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. Biz bir yandan böyle derken, öte yandan bizi öldürmeye gelenler bizde dirilsinler diyeceğiz. Onlara güzel örnek olacağız. Sorun bizde sorun.
Biz bir yandan bir kavme, topluluğa düşmanlığımız bile bizi onlar hakkında adaletsizlik yapmaktan men ederken, bugün din kardeşimize bile tahammül edemiyoruz. Birçok Müslüman, lider, örgüt ve şeyhlerinin kendilerini kurtaracağını düşünüyor. Onlar da zaten bana güven gerisini merak etme sen diyor. Kaderi değiştirmekten söz ediyor. Gelecek vaat ediyor, rızık vaat ediyor. Oysa Allah bizleri mallarımız, canlarımız ve sevdiklerimizle kimi zaman artırarak, kimi zaman eksilterek imtihan edecek. Peygamberler için de durum böyle. Merhametimiz gazabımızda, sevgimiz nefretimizden büyük olmalı bizim. İşin aslı şu, biz Allah'ın ipini bıraktık, Allah da bizim ipimizi bıraktı ve o zalimleri de başımıza musallat ederek bizi cezalandırıyor. Unutmayalım, hayır da şer de Allah'ın iradesi içindedir. Bizden istenen rızaya bağlı kalmaktır. Allah bizim ellerimizle zalimleri cezalandırmak, mazlumlara yardım etmek istiyor. Bizi rızasının tecellisinin vesilesi kılmak istiyor. Şeytan ve onların ins ve cin dostlarıyla aslında yine aynı Allah'ın iradesi içinde hareket ediyorlar. Gelin, mekerallahu ve hasbunallahu ve nimel vekil ve nimel masir üzerinde biraz düşünelim. Başkalarından değil, Allah'ın koruması dışında kalmaktan korkalım. Kullara kulluk etmeyelim. Din adamlarını
Ve devlet, makam ve servet sahiplerini ilah ve Rab edinmeyelim. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak.